Biz Gaziosmanpaşa Spor Kulübü altyapısı olarak e, Kemal e, Hoca, Tanzer Hoca ve ben Şerif Hasanoğlu altyapı genel koordinatörü olarak iyi bir sezon geçirdik. E, grubumuzda U on dokuz liginde e, şampiyonu olduk. İnşallah Türkiye Şampiyonası'na kazandık. Bu Türkiye Şampiyonası takımı şampiyon olarak e, geri dönersek e, çok mutlu olacağız e, semt olarak, Gaziosmanpaşa Spor Kulübü olarak. E, Gaziosmanpaşa Spor Kulübü'nde uzun yıllar top oynadım, hocalık yaptım. E, tekrar bu göreve geldiğim için de son derece sevinçliyim. İyi futbolcular, ahlaklı oyuncular çıkarmak öncelikle hedefimizde ve bunu çocuklar e, bu sene başardılar. Takımımız şampiyon oldu on dokuz liginde. E, şimdi iki amacımız Türkiye şampiyon olarak geri dönmek. Yalnızca ben benim burada belirtmek istediğim bazı özel konular var. E, Gaziosmanpaşa Spor Kulübü'nün bir geçmişi var. Oyuncu yetiştirmede işte rahmetli Sedat Balkanlar, Metin Hoca, Ercanlar, Turanlar, Saffetler, ben olayım. Ama bunları e, maalesef kaybetmiş durumda şu anda. Bundan sonra inşallah daha iyi oyuncular yetiştirip iyi bir Gaziosmanpaşa Spor Kulübü haline getirmek amacımız. Ben oyuncularıma, U on dokuzdaki oyuncularıma teşekkür ediyorum. Çok e, özverili çalıştılar. Yalnız hiçbir şekilde e, mücadele ettiler. Haksızlığa uğramadan şampiyonlar, tebrik ediyorum. Bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyorum. E, futbol okulu kayıtlarımız başlamıştır. iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz doğumlu kardeşlerimizi, evlatlarımızı Gaziosmanpaşa stadına bekliyoruz. İnşallah iyi bir katılım olur ve ge-, geleceğin Gaziosmanpaşa'sını hep birlikte yaratırız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.